Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yüksek ve iyi bilanço beklediğim 5 tane şirketi detaylı şekilde inceleyeceğiz. Buradaki ana noktamızda 4. çeyrek bilançosunun iyi gelmesi olsa da takiben 2025'in ilk çeyrek ve ikinci çeyrek bilançolarındaki beklentimizin de kuvvetli olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Peki bizler yeni gelen bilançosu iyi olabilecek şirketleri nasıl kullanabiliriz, ne yapabiliriz? Burada iki tane önemli kriterimiz var aslında ya da iki tane önemli yolumuz var demek daha doğru olur. Bunlardan birincisi, bu çeyrekteki bilanço açıklama tarihi yaklaştığında şirketleri trade şirketi olarak değerlendirebilirsiniz. Örneğin buradaki ilk şirketimiz Ulufa olacak. Ulufa tarafında bilanço açıklanmadan 3 gün içerisinde, 3 gün öncesinde biz bu şirketi takibe alarak bir trade'e konu edebiliriz. Çünkü muhtemelen beklentinin üzerinde iyi bir bilanço getirdiği zaman şirketin en azından 5-7 günlük bir yükseliş periyoduna girdiğini, yani kısa vadeli bir trade imkanı bizlere sağladığını görebiliyoruz. İkinci yolumuzsa bu şirketlerde uzun vadeli yatırımcı haline gelebilmek. Fakat burada dönemsellik ve mevsimselliği çok iyi bilmeniz gerekiyor. Ne demek? Ulufa'ya baktığımızda bir factoring şirketi olduğu için faizlerin yüksek olduğu dönemlerde daha çok işe yarıyorlar ve daha yüksek bilançolar getiriyorlar. Yani faiz indirimine gittiğimiz önümüzdeki süreçte biliyorsunuz iki kademe faiz indirimi yapıldı ve önümüzdeki dönemde de faiz indirimlerinin devam edeceğini biliyorduk. Demek ki Ulufa faiz arttırımlarında işe yarıyorsa ve en son bilançosu Ekim, Kasım, Aralık aylarına dayandığı için, yani hala yüksek faiz döneminde olduğu için kuvvetli gelecekse artık şu çıkarımı yapabiliyoruz. 2025'in ilk çeyrek, ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrek bilançolarında factoring şirketleri biraz daha ne olacaklar? Negatif, kötü kalacaklar. Bu yüzden de biz önümüzdeki dönem için, yani uzun vadeli bir yatırım için Ulufa'yı burada makroekonomik verilerin negatife dönmesinden dolayı seçemiyoruz. Fakat ikinci şirketimiz olan Turkcell'e baktığımız zaman hem kısa vadeli trade olarak kullanabiliriz, yani birinci yolu seçebiliriz. Hem uzun vadeli yatırım olarak seçip ikinci yolu tercih edebiliriz. Bu yüzden doğru mantığı kaçırmadığınız sürece ister uzun vadeli ister kısa vadeli olarak iyi bilanço beklediğimiz bu 5 şirketi değerlendirebilirsiniz. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam bir adet beğeni butonuna basmayı, bir adet yorum bırakmayı, kanala abone olmayı ve zil bildirimini açmayı unutmayın. Aynı zamanda ekstra videolar, eğitimler, içerikler için de mutlaka Katıl Kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirin. Bildiğiniz gibi Katıl Kademe 4 üyesi olunca sizlere bir üyelik sekmesi açılıyor ve aşağı doğru burada gördüğünüz tüm videoları, eğitim serilerini, canlı yayınlarını izleyebiliyorsunuz. Şimdi gelin birlikte ilk şirketimiz, zaten daha demin de söylediğim Ulufa ile bir başlayalım. Burada bizim için belirleyici noktalardan bir tanesi de mutlaka ne olacaktır? Teknik seviyesi, yani hissenin fiyatı olacak. Şirketimize baktığımızda bugün itibariyle muazzam bir marubozu yarattığını görüyoruz. Burada şu teoremi de iyi bilmemiz gerekiyor. Şirketin henüz 4. çeyrek bilançosu açıklanmadı. Fakat 3. çeyrek bilançosu çok kuvvetliydi. Fakat Litva'nın bilançosu açıklandı. Yani aynı sektördeki çok yakın bir şirketin bilançosu çok kuvvetli geldi. Buradan çıkarım olarak da muhtemelen sektördeki diğer şirketlerin bilançosunun da iyi gelecek kanısına varabiliyoruz. Litva'ya baktığımız zaman iyi bir bilanço getirdiği için Ulufa'da bunun yansımalarını hisse fiyatında gördük.
Ulufa'ya baktığımızda çeyreklik net karı, çeyreklik faaliyet karı ve esas faaliyet karlarında çok sert yükselişleri 3. çeyrekte görüyoruz. 4. çeyrekte bu oranda bir büyüme gördüğümüzde hissenin fiyatı ciddi ölçüde artacaktır. Burada şunu da bilmemiz önemli ki bilançosu iyi olan şirketler normalde insider traderlar tarafından bir miktar alınmaya başladığı için içeride hacim üretilmeye de başlıyor. Yani son bilanço açıklamadan 10-15 günlük periyotta hızlı yükselen bir şirket görüyorsanız muhtemelen onun bilançosu da iyi gelecektir. Temel beklentiler tekniğin içerisine erkenden yansımıştır diyebiliriz. Bugün baktığımızda Ulufa'da çok sert bir yükseliş görüyoruz. Bunun düzeltmesiyle ancak biz işleme girebiliriz. Ya da bilanço dağıtım tarihi yaklaştığında, bilanço açıklama tarihi yaklaştığında işleme girebiliriz. 15.76'lar alım için kuvvetli olabilir ama asıl dün 15.25'ler seviyesinden yakalamak çok daha faydalı olacaktı. Bu seviyeyi kaçırdığımızda şu marubozu da ben almayı tavsiye etmem. En azından belli miktar geri çekilmelerle belki işte dediğim gibi 15.77'ler, belki aşağıda 15.46'larla bu sinyalin oluşması ancak doğru ve sağlıklı olacaktır. Oralardan alım yapılabilir diyoruz. Ve dediğim gibi Ulufa'da bir factoring şirketi olduğu için, makroekonomi izin vermediği için uzun vade taşımayı değil ancak kısa vadeli trade'i burada görebiliyoruz. İkinci şirketimizde ise Turkcell'i göreceğiz. Turkcell epey süredir yükselen, aşağıda bazı desteklerde alım fırsatı verse de henüz istediğimiz destek olan 99 liralara gelmeyen bir şirket. Muhtemelen önümüzdeki günlerde de buraya gelemeyecek bilançosu açıklanana kadar. O yüzden eğer uzun vadeli düşünüyorsanız yine ben 103 liralar ve altında almanızı tavsiye ederim. Ama eğer kısa vadeli trade için düşünüyorsanız bilançosu açıklanmadan birkaç gün önce işleme girip tepe seviyesi, yani bir önceki zirvesi olan 109 liralara 110 liralara kadar taşımak faydalı olabilecektir diyorum. Bu bağlamda baktığımızda zaten şöyle 105 liralardan yakalarsanız 110 liralara %4 kar marjı var. Daha iyi bir bilanço gelirse bunu belki %8-9 kar marjına doğru, yani 115 liralara doğru taşımanız da sağlıklı olacaktır. Ha, bunun haricinde görece güzel seviyelerden alıp 1 yıl, 3 yıl, 5 yıl vadeyle taşınabilir mi? Evet, Turkcell gayet uzun vade taşınabilir. Buradaki dördüncü, düzeltiyorum, üçüncü şirketimize geçtiğimizde Enerjisa'yı göreceğiz. Enerjisa biliyorsunuz borsanın sanayi şirketlerinin, üretim şirketlerinin takır takır yıkıldığı dönemde bile şurada gördüğünüz 59 lira 70 kuruş desteğini inanılmaz şekilde kullanıyor. Buraya defalarca kez değiyor, altına fitil kapanışları geçiriyor ama 59.70'in altında uzun süreli bir kapanış göremiyoruz. Bu bağlamda Enerjisa'nın desteklerinin çok iyi çalıştığını söylememiz gayet normal olacaktır. Bunun altını çizelim. Enerjisa için baktığımızda enerji şirketlerinin, özellikle yenilenebilir enerji şirketlerinin tamamının Brent petrolün hafif hafif yukarı eğilimini görmesiyle birlikte tekrar popüler olduğunu biliyorduk ve zaten yeni yılla birlikte, yani 1 Ocak'la birlikte enerji şirketlerinde, özellikle yenilenebilir enerji şirketlerinde çok iyi ivmeler olmuştu. Ben Enerjisa tarafında da yeni bilançoyla birlikte böyle bir ivme olacağını düşünüyorum. Bizim yine uzun vadeli olarak taşımak istediğimizde kalbimizden geçen rakam 57 liralar seviyesinden alım yapabilmektir ama bu dönemde buralara inmesi pek mümkün gözükmüyor. O zaman belki aşağıda fitillerle yakalayabilirseniz 59 liranın başları da yeterli olacaktır diyebiliyoruz. Buradan gelin bir Enerjisa'nın iç bilançosuna da bakalım. Enerjisa'nın Satışlarında FAVÖK'ünde bir bozulma olmasa da net dönem karında 4 çeyreklik büyük bir bozulma görüyoruz. Ben bu bozulmanın artık 4. çeyrek bilançosuyla birlikte toparlanacağını düşünüyorum. Çünkü 2023'ün 4. çeyreği, 2024'ün ilk çeyreği, ikinci çeyreği ve 3. çeyreğinde neredeyse 4 çeyrekte bir zarar yazan şirket görüyoruz ki satışlarında böyle bir düşüş, FAVÖK'ünde böyle bir düşüş olmamasına rağmen işte gelir tablosunun içerisinde yüksek faizin etkilerini görüyoruz. Buradaki önemli noktalardan bir tanesi, bakın şirket 133 milyar satış geliri yazdığında buradan 29 milyar brüt kar çıkartıyor. Aslında şirket 180 milyar satış geliri yazdığında da 28 milyar brüt kar çıkartıyordu. Yani aslında şirket satış gelirleri artmasa da maliyetlerini düşürerek brüt kâra aynı şeyi yazabiliyor. Burada bir sıkıntısı yok. Fakat şirketin önemli kayıplarından bir tanesi aşağıda gördüğünüz esas faaliyet dışı finansal giderler. Zaten şirket 30 milyar brüt kar yazarken buradan da 20 milyar faaliyet karı üretirken şirket sadece 16 milyar esas faaliyet dışı finansal gider, 3 milyar da net parasal pozisyon kazanç kayıplarından gol yiyor. Yani şirket hemen hemen 19-20 milyar civarında sadece finansal kalemlerden gol yiyor. Faaliyet karının tamamını gidiyor burada finansman tarafında harcıyor. Bu faizlerin düşmesiyle birlikte net parasal pozisyon kazanç kayıplarının normalize olmasıyla birlikte şirket tekrar beklediği yerlere dönecektir. Bu kadar finansman çıktısına rağmen kar yazabilirken bunu da gidip vergi tarafında aslında mahvettiğini görebiliyoruz. Bu tabii ki şirketin işlerinin iyi olduğunu, iş büyümesi noktasında, ciro, FAVÖK noktasında bir sıkıntısı olmadığını, fakat vergi ve daha da önemlisi finansal kalemlerde, yani biraz daha CFO'ların üzerine düşebilecek bir yükün doğru yönetilemediğini görüyoruz ve bu nedenle şirket aslında zarar yazıyor. O yüzden artık bu çeyrekle birlikte bilançoların agresif şekilde Enerjisa'da pozitife döneceğini düşünüyorum. Muhtemelen bu beklentiyle birlikte de zaten endekste ne kadar kötü olaylar, siyasi haberler olsa da 59.70'in altına geçmeyen bir Enerjisa görüyoruz. Burada ilk direnç noktasının 56 liralar, düzeltiyorum 66 liralar seviyesinde olduğunu ve %11 civarında kar marjı beklentisi olduğunu unutmamalıyız. Hem kısa vadeli trade olarak hem de uzun vadeli yatırım olarak Enerjisa burada kullanılabilir. Dördüncü şirketimizde Enka'yı görüyoruz. Enka'yı tarafında hem yurt dışından aldığı bir iş bizim hala aklımızda, unutmuş değiliz. Hem de Suriye'nin, Ukrayna'nın yeniden inşası durumu söz konusu. Buralarda Türk şirketlerinden bazıları belli miktarlarda rol oynayacaktır. Tabii ki tamamını alamazlar ama belli miktarda rol oynayacaktır. Daha da önemlisi faizlerin düşmesi ve kredilerin rahatlamasıyla birlikte. Bakın bunlar farklı şeyler. Şimdi mevduat getirilerinin düşmesi ayrı bir şey. Çünkü mevduat getirisi düştüğü zaman artık yatırımcılar parasını mevduata tutmak istemeyecek. Çıkarttıkları paranın bir miktarını konut tarafına, arsa tarafına, emlak tarafına döndürecekler. Burada Enka için pozitif bir durum var. Kredilerin genişlemesi demekse krediye ulaşılabilirlik, başvuranların kredi alabilme durumu artacak ve kredilerin faizleri de düştüğü için daha küçük oranlarda, daha düşük ödemelerle daha fazla kişinin kredi aldığını göreceğiz ki bu kredilerin de büyük bölümü zaten konut kredileri tarafına yoğunlaşacaktır. Burada da Enka'yı, yani bir inşaat şirketi, bir GYO şirketi, bir çimento şirketi, bir demir çelik şirketi topyekün konut fiyatlarının tekrar yükselmesi ve talebin Artmasıyla yukarı doğru hareket edecektir diyebiliyoruz. Enkayı tarafında da bu nedenle iyi bir bilanço beklentimiz var. Aslında 4. çeyrek bilançosu Kasım, Aralık, Ocak aylarını kapsıyor. Fakat Enkayı biraz yurt dışı işleri de yaptığı için bunu daha erken gündeme getirecektir diyebiliyoruz. 5. ve son şirketimize geldiğimizde aslında GYO'ların tamamı için konuşacağım ama bu dönem temettü yatırımıyla da dikkat çektiği için Yeni Gimat Gayrimenkul'ü bir tık öne koyacağız. Burada hep söylediğim gibi Alarko Gayrimenkul, yer yer Deniz Gayrimenkul, yer yer İş Gayrimenkul, yine Torunlar Gayrimenkul, Simpaş, Yeni Gimat, bunlar genelde GYO'ların içerisinde beğendiğim, tercih ettiğim şirketler. GYO'larda biraz PDD değeri, biraz piyasa değeri satışlar ve FK değerleri önemlidir. Buralara dikkat etmenizi tavsiye ederim. 5. dediğimiz şirkette ifade ettiğim gibi GYO'ların tamamı hakkında konuşacağım. GYO'larda şöyle bir sistem olacak. Her çeyrek bir önceki çeyrekten daha iyi bilanço gelmeye başlayacak. Yani her çeyrek artala giden bilançolar göreceğiz. Dördüncü çeyrek yeniden değerlemesiyle birlikte GYO'ların en iyi bilanço getirdiği dönem olacak. Fakat 2025'in ilk çeyreği dördüncü çeyrekten iyi olacak. 2025'in ikinci çeyreği 2025'in birinci çeyreğinden iyi olacak. Yani bu şekilde katlanarak giden makro verilerin ışığında, yani faizlerin düşmesi, kredilerin rahatlamasıyla birlikte GYO'larda orta uzun vadeli bir artışın beklendiğini ifade etmem gerekiyor. Özellikle altını çizelim. Yeniden değerleme neticesiyle birlikte dördüncü çeyrek bilançosu genelde GYO'ların daha kuvvetli olur. O yüzden şöyle bir taktik izleyebilirsiniz. GYO bilançoları açıklanmadan önce örneğin Alarko Gayrimenkul'ü baz alırsınız. Bilançosu ne zaman açıklanacak? 5 Mart'ta açıklanacak diyelim. 2-3 Mart gibi takibe başlayıp bilançonun açılmasıyla birlikte bir trade'e girip akabinde çıkıp farklı bir GYO'da aynı beklentiyle hareket etmekte faydalı olacaktır. Fakat uzun vadeli portföylerimize de yine orta vade, orta uzun vade tutmak için bir ya da iki tane GYO eklemekte de fayda var diyebiliriz. Videomuzun sonuna gelirken tekrar hatırlatayım. Beğeni bırakmayı, yorum bırakmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirin. Bildiğiniz gibi dün bir canlı yayınımız vardı zaten. Canlı yayına da katılabilirdiniz. Sadece katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirmeniz tüm bu içeriklerden faydalanmanıza sebebiyet verecektir, yardımcı olacaktır diyelim. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.